Aleykümselam.
Aleykümselam.
43 ben değilmiş. Buyur kardeşim.
Evet, gene arkadaş geldi de. Klavyesi de düştü. PlayStation yere düşmüş de.
Ne düşmüş?
Biraz önce gelen arkadaşın
Ha, PlayStation mi diyorsun?
He.
dediği makine.
Ver bakayım. Anakartı siz bunu söktünüz mü? Anakartını kırdığını nereden anladınız?
Bilmiyorum vallahi, bir çalışmadı dedik.
Biz sökmemişiz gibi cihazı kafadan durma.
<laughs>
Anakartı kırılmış dediniz.
Yo, adama söyledim zaten dedim. Düştü, çalışmadı dedi. Çocuklar düşürdü.
Aleykümselam Barış. Hoş geldin.
Barış, aleykümselam, hoş geldin. Senin önce gelen haritası kırıldı dedi. Haritası da demek anakartı demek. Cihaz çalışıyor ama neden açılmıyor? Önemli olan o. Evet, açılmıyor cihaz.
Gel tükendeyim gel. Gel sen yaparsın. Gel tükendeyim diyeyim. Gel şey yaparsa.
Mavi ışık arızası. GPU. İşlemci arızası. Cihaz komaya girmiş.
Onu nasıl yaparız abi?
Onu nasıl yaparız? Güzel bir soru. Anakarta müdahale yapılacak.
Evet, anakartı düşürdü.
Selam.
Yani?
Maviden dönmüyor abi. Hiçbir şekilde beyaza dönmüyor maviden. Mavide kaldı. Yani bir 3000 lira bir masrafınız çıkar.
En son olur abi.
Pazarlık yok güzel kardeşim. Hani dua edin ki yapılsın. Yapılmayabilir de. Hani 3000 liraya çıkar, dua edin yapılsın. Şu cihaz şu an almaya kalk 10.000 lira. En kötü. En kötü 10.000 lira.
Doğru söylüyorsun.
Yapılmama ihtimali mi var?
3000 liraya yok. Yapılmama ihtimali zaten yapılma ihtimali, yapılmama gibi bir şans olursa zaten hiçbir şekilde ücret talep etmeyeceğim. Ama yaptırırsan yapılır deyip de sonradan abi işte sen geri topla biz yaptırmayacağız diye vazgeçersen ekstra servis ücreti alırım o zaman.
O zaman sen de haklısın onda. Ama biraz düş de fiyattan.
Fiyatlar bu şekilde. En kötü güç kaynağını zaten ben 3000 liraya değiştiriyorum. Güç kaynağından bahsediyorum. Ki seninki anakart yani. Anakart çok kötü problemdi. Yani 3000 lira çok düşük bir rakam söyledim ben.
Siz
2,5 olmaz mı ya?
Biraz düşsen.
2750 yaparım, daha da düşmem. Ne sana ne bana. Pazarlık dediniz, pazarlık yapalım hadi. 2750.
1150.
Ne kadar yok tamam mı? Ya da tamam.
Ya bu cihazı bu şekilde ya yaptıracaksınız ya da yaptırmadan satmaya kalkarsanız ölü fiyattan gideceksiniz.
Aynen.
Çünkü mavi ışık cihaz düşürmüşsünüz. Bak dobra dobra söylemişsiniz. Cihaz mavi ışık yani ölüm arızasına geçmiş cihaz. Büyük ihtimal GPU artık bacakları yerinden oynamış. O bacakları sabitleyeceğiz. Yani. O da zaten hemen yapılacak bir işlem değil.
Ne kadar sürer?
Cihaz bende kalacak, bir gün kalacak bu cihaz bende. Yarın komple kalacak bende cihaz. Akşama doğru çıkarabilsem çıkarırım. Çıkaramazsam ertesi gün alacaksınız cihazı benden.
Olur, problem değil de.
Çünkü sırf bir HDMI soket değişimini yeri geliyor benim 3 saatim alıyor. Sadece bir HDMI soketten bahsediyorum ya. Anakartın en kolay değişen soket kısmını söylüyorum. 3 saatimi alıyor. Ki bu anakartta GPU arızası. Bu daha çok uğraştıracak beni.
Evet.
Diğeri gelecek, ara ara müşteriler gelecek. Onlarla ilgileneceğim.
Doğru.
Ki sürekli ben bir gün ben buna odaklansam.
Mesela satmaya kalksan ne kadar eder?
Ne?
Satmaya kalksan?
Ben bu şekilde alacağım rakam benim bunu kuru 2000 liraya alırım ben bu cihazı.
Oo.
Kolsuz bu haliyle ver bana 2000 liraya alırım. Ha, yaptırdıktan sonra bana satmaya kalkarsan almam.
Hmm.
Gene 2000 liraya alırım. Niye diye soracak olursan tamir etmişim ben bu cihazı, niye alayım ki?
Doğru.
Ha, başka bir yere satabilirsiniz. Ama tamir olduğunu söyleyeceksiniz satarken.
Tabii.
Bu cihaz işlem gördü diyeceksiniz. Bu cihazı artık 10.000 liraya satamazsınız zaten. Hani 10.000 liraya aldıysanız da bu cihazı bu şekilde artık 10.000 liraya satma imkanınız yok. Düştü. Bu rakam yerlere düştü. Cihaz çünkü hasar gördü. Unutmayın, hiçbir yapılan işlemde fabrika gibi olmaz.
Tabii.
Ha, cihazı döndürürüm hayata. Çünkü yaptıklarım da oldu, yapamadıklarım da oldu. Eğer ki seninki yapabildiklerimden olursa gene uzun süre kullanırsın cihazı.
Yaptıktan sonra kaça satarlar?
Yaptıktan sonra da bu haliyle en kötü 7-8 liraya gider gene.
Abi son 2,5 verelim. Burada şimdi <laughs> tamam abi işte biz ha şimdi sana iki vereyim.
Bak, pazarlık dediniz yaptım bak. Pazarlık dediniz yaptım.
Yarın düğünü ya bir gün yanında kal yanında.
Hı?
Bitirenden sonra evet, ondan sonra 500 veririz sana.
O gereken 500 verirsin.
Aramızda abi. Bir yardımcı ol. Abi şimdi vallahi işte biz de gelelim.
2,5 mu diyorsun yani?
He, vallahi söyle. Aşırı fiyatı.
Sende orijinal kol var mı abi?
İyi hadi olsun.
Orijinal kolu var mı abi sende?
Hı?
Orijinal kol.
Orijinal kol. Orijinal kol var elimde.
Ne kadar abi?
Orijinal kol benden alacaksan bakımları falan yapılmış. Analogları falan tertemiz. Drift arızası yok. Uzun sürede çıkmaz drift arızası. Yeni parçalarla değiştirdim. Ne olursa olacağı rakam 1650 lira olur. Ama benden aldığın zaman da parçaları değişmiş, yeni bir şekilde alacaksın kolu yani. Onu o şekilde düşün.
Aa, mesela onun garantisi var mı?
Hani internetten aldın, yok garantisi yok ama benden aldığın kol temiz olacak. Uzun süre kullanacaksın. Hani internetten aldığında belki 2 ay kullanacaksın, belki 3 ay. Adam ne kadar kullanmış bilemezsin.
Doğru. İşte o yüzden alamıyorum ben ya.
Ha benim benden alacağın kol bir de orijinal kol yani. Öyle yan sanayi kol da değil yani.
Hı.
Tamam.
Bu ayağa kalksın da ondan sonra bakarız.
Yarın dediğim gibi bakın tekrar söylüyorum. Yarın benim şu an bir de yarın bir de uğraşacağım başka bir iş daha var.
Hı hı.
Hem o arada o işte de uğraşacağım hem sizin cihazınızla da uğraşacağım. 2 tane cihazım var şu an yarın uğraşacağım.
Tamam, yarın da olmazsa sıkıntı ya değil de ama biz onu acele etsin de.
Yeter ki sen bunu hayata döndür diyorsun. Tamam.
Biz hayata dönder yeter bize onu.
Tamam, tamam, tamam öyle yapalım o zaman. Tamam.
Cumartesiye kadar şey var.
Aa, çok iyi.
Cumartesi mecal var.
Bugün günlerden ne ya?
Perşembe, yarın cuma.
Bugün Perşembe.
Perşembe.
Yarın cuma cumartesi.
E tamam o zaman tamam. Tamam.
Cumartesi akşam olur yani.
Olur olur tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Zaten biz de 5'te çıkıyoruz
Tamam.
İyi akşamlar abi.
hepsini.
Siz bana gene telefon numaranızı bir bırakın ya.
Telefon numarası.
Abi verin.
Sen kim dedi?
Defter burada.
Verin.